Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Uzun bir süreden sonra yine sizlerle olacağım kanalımda. Hayalimdeki istediğim kramponu sizlere aldım.
Ben
Gösterelim. Puma çoraplı. Arkadaşlar giymeden önce bir karar verdim. Siyah vardı. Annemle babam da dedi beyaz daha güzel dedi. Ben de beyazını seçtim.
Ama çok güzel duruyor beyazı.
Evet. Çok güzel.
Siyah kendini göstermiyor da beyaz çok güzel.
Ben de ben de kramponumu giydim.
Maç saatin geliyor, farkında mısın? Emir birazdan maça gidecek arkadaşlar.
Evet, deneme yapalım. Dikkat et. Oh, bir daha. Nasıl?
Hadi sen de benim kramponumu giyecek. Ben kramponumu
Bir hareket deneyeceğim. Ah, olmadı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.